Merhaba, TESEV Söyleşilerine hoş geldiniz. Benim adım Itır Akdoğan. Bugünkü konuğum Burcu Gündüz, Suna'nın Kızları'nın Genel Koordinatörü. Burcu, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar Itır.
Ee, dinleyicilerimiz biliyorlar, biz bu sohbetlerde e, aslında sivil toplum e, sektöründe biraz eksik olduğunu düşündüğümüz bilgi akışını e, güçlendirmek için sohbetler yapıyoruz. Yürüttüğümüz projelerdeki ortaklarımız ya da o projelerin konularında çalışan paydaşlarımızla kendi yaptıkları işleri e, tartışıyoruz. Böylelikle dinleyenlere hem e, bilgi e, iletmiş oluyoruz hem de ilham belki projeleri için, işleri için sağlamaya e, hevesleniyoruz en azından. E, Bugünkü sohbetimizin e, çerçevesi de İsveç İstanbul Başkonsolosluğu'nun desteklediği bir e, politika raporumuz pek yakında çıkacak. Toplumsal cinsiyet eşitliği politikalarını nasıl daha iyi e, yapabilir karar alıcılar? Bunun için veriden nasıl yararlanabilir? E, Aynı zamanda da işbirliklerini nasıl daha iyi kurabilir? Hem kamu sivil toplum işbirliklerini hem de uluslararası kuruluşlarla işbirlikleri. E, Böylelikle hani bir düşünce kuruluşu olduğumuz için tabii politika önerileri bizim için önemli. Araştırmamızın sonunda önerilerimiz olacak. E, o e, raporun çıkmasına az kaldı. Birkaç hafta içinde çıkmış olacak. E, bu arada da bu söyleşilerle de dediğim gibi e, bu defa toplumsal cinsiyet eşitliği alanında çalışan e, sivil toplum e, paydaşlarımızla sohbetler yapıyoruz. E, Suna'nın Kızları zaten ayrıca birlikte de çalıştığımız, birlikte projemizde olan bir paydaşımız. E, hem e, toplumsal cinsiyet eşitliği hem de e, çok e, aslında gerçekten değerli ve eksik olduğunu da gördüğümüz bir kolektif çalışma e, yaklaşımları var. Dolayısıyla e, Burcu'ya şimdi e, onunla ilgili sorular soracağım. Daha önce duymamış e, izleyicilerimiz için öncelikle Suna'nın Kızları nedir? Bir kısacık anlatabilir miyim?
Hı. Memnuniyetle. Ee, Suna'nın Kızları ismini Suna Kıraç'tan alıyor ve e, Suna Kıraç'ın e, bu hayattaki son günü olan e, on dört Eylül'ü kuruluş günü olarak alıyor. Bu da bana çok anlamlı gelen bir şey olduğu için ilk söylemeyi tercih ediyorum. E, tam vefatından bir yıl sonra e, Suna'nın Kızları kamuoyuyla paylaşıldı. Aslında yolculuk daha eskiye dayanıyor. Yine başlangıcını alabileceğimiz birçok birçok nokta var ama yani her şeyin kesişiminde tabii Suna Kıraç'ın e, mirasını, değerlerini, eğitim alanında e, yaptığı değerli çalışmaları kızı İpek Kıraç'ın e, daha ileriye taşıması hayaliyle başlıyor. E, bir nevi nesiller arası dayanışma inisiyatifi aslında. E, burada yani nesillerden kastımız hem bir anne kız arasındaki ilişki tabii, hem de aslında onların e, parçası olduğu daha geniş nesillerin e, bu ülkedeki mücadelesinin, değerlerinin e, bir yansıması. E, çünkü hani bizden önceki nesil e, eğitim alanında, özellikle kız çocuklarının eğitim alanında çok önemli e, aşamalar kaydetti. Kadınların hayata katılımı, e, eşit e, alanda yer alabilmesi için birçok mücadele verdi. Gerek temsil, gerek e, katılım bakımından. E, bunları şimdi daha e, derinleştirme, daha nitelikli hale getirme ve aynı zamanda tabii daha yaygınlaşma e, misyonunu içinde barındırıyor Suna'nın Kızları. E, şuna referans vermeyi e, kendimize çok yakın görüyoruz. E, Suna Kıraç, Ömrümden Uzun İdeallerim Var kitabında e, kendisinin sahip olmadığı seçme özgürlüğüne kızının sahip olmasını istediğini söylüyor. Biz de bir nevi o seçme özgürlüğünün aslında bütün çocuklara yaygınlaşmasını hayal ediyoruz. Başta kız çocukları olmak üzere. Çünkü onların özgün olarak karşılaştığı engelleri kaldırırsak aslında bütün çocuklara fayda sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Buradan başlayan bir yolculuğumuz var. Her şeyin merkezine tam da sizin de ifade ettiğiniz gibi kolektif etkiyi alıyoruz. Ve tek bir kurum olarak değil, alanda emek veren, düşünen, değer katan, şu anda otuz iki sivil toplum oluşumu olarak bir aradayız. Aramızda üniversite menşeli oluşumlar da var, dernekler de var, daha yerel örgütler de var, daha ulusal vakıflar da var. E, ve hep beraber e, aslında temelde kız çocuklar için daha güvenli, destekleyici e, gelişim ve öğrenme ortamları oluşturmaya çalışıyoruz. E, bunu yaparken de her şeyin merkezine tabii ki toplumsal cinsiyet eşitliğini alıyoruz.
Çok güzel. Sizin e, e, söylediğin gibi e, ben otuz iki tam olarak sayı e, kalmamış aklımda. Gerçekten e, kolay da bir şey değil çünkü İstanbul merkezlilerde var ama aslında yerel örgütler de var.
Evet.
E, ve o otuz, e, otuz iki örgütü aslında birbirinin gerçekten e, işine yarayacak, birlikte öğrenecek, birlikte çalışacak, yani güçleri birleştirecek şekilde e, onları tasarlamak e, etkileşimli çok kolay bir şey değil. E, ve bunun için çok titiz de çalıştığınızı da biliyorum. E, Biraz anlatabilir misin onları nasıl, yani nasıl çalışıyorsunuz? Çünkü yeni bir şey bu. Çok alışık olan, yani Türkiye'deki sivil toplum çok alışık değil böyle kolektif bir çalışmaya. Yeni bir şey de deniyorsunuz bir yandan. Zor bir alanda. Yeni bir metotla da aslında işinizi birazcık zorlaştırıyor gibisiniz ama uzun vadede de hepimizin de işini kolaylaştıracak da bir şey olacak.
Tabii tabii. Ee, yani aslında bize zor gibi görünen şeylerin o kadar zor olmadığını süreç içerisinde fark ettik. Bir onu söyleyerek başlamak istiyorum. Yani e, Türkiye'de aslında kadın alanı halihazırda e, dayanışmanın çok güçlü olduğu e, bir alan sivil toplum içerisinde. E, çocuk alanında ağlar konusunda aslında güçlü. E, dolayısıyla aslında geçmişten aldığımız bazı deneyimler var. Gerek ağ oluşumlarından, gerek işte daha kolektivist yapılardan. E, ama bunların üzerine biraz daha yapılandırılmış bir süreç e, koymaya çalıştık ve yaklaşık aslında altı aya yayılan beş e, temel topluluk olarak çalışmaya başladık. Yani otuz iki oluşum aslında beş tane topluluk arasında e, bir nevi sorumluluk aldılar. Bazı oluşumlar birden fazla topluluğun içerisindeydi.
Bu topluluklar mahalle temelli olarak, okul temelli olarak, akran ilişkileri temelli olarak e, az önce söylediğim gibi kız çocukları için daha aslında güvenli, destekleyici öğrenme ortamları nasıl oluşur? Burada çocuk korumayı ve toplumsal cinsiyet eşitliğini merkeze alarak nasıl yapabiliriz? Bunu çalışmaya başladılar. İki de destek topluluğumuz vardı. Bu az önce saydığım okul, mahalle ve akranlara biz çözüm topluluğu diyoruz. Doğrudan çünkü bir çözüm bulmak için çalışıyorlar. Destek toplulukları ise alanın ihtiyaç duyduğu bilgi ve e, içeriği aslında üretmek üzere çalışan topluluklar. Burada da bir araştırma topluluğumuz var. TESEV'in de içinde olduğu. E, bir de e, kız çocuk odaklı tasarım adını verdiğimiz kız çocuklar için kapsayıcı programlar, mekanlar, içerikler e, nasıl üretilir? Buna dair rehberler e, üreten bir destek topluluğumuz var. Dolayısıyla beş topluluk yaklaşık bir sene diyebiliriz artık. Yani Nisan ayından beri, geçmiş, geçtiğimiz senenin Nisan ayından beri bir arada çalışıyorlar. Bunlar temelde üç aşamalı bir süreçten geçtiler aslında. Bütün topluluklar aynı zaman planıyla ilerlemediler ama hepsi bu üç aşamayı tamamladılar. İlki tanışmaydı. Yani bir şekilde birbirleriyle daha derinden tanışmak. Yani alanda birbirimize bir şekilde temas etsek bile aslında derinlemesine birbirimizi tanıma fırsatımız çoğu zaman olmuyor. Dolayısıyla buna zaman ayırmaya çalıştık.
Sözünü keseceğim. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Yani e, dediğim gibi e, sivil toplum, herkes kendi alanında çok iyi niyetle, e, canla başla çalışıyor ama o kendi işinin haralı hürelesinde aslında birazcık e, diğer sivil toplum örgütlerini biraz adını biliyor.
Hı hı.
Yani adlar ve konuları eşleyebiliyor belki ama dediğin gibi derinlemesine bir ne yapar bu? Hani birlikte daha iyi nasıl yaparız, kaynakları da daha iyi kullanmak için hem zaman hem insan kaynağında her zaman çok bilgiye sahip olunamayabiliyor. O yüzden bu söylediğin gerçekten çok önemli aslında.
Evet, buna bayağı mesai harcamak <laughs> gerekiyor gerçekten.
Evet, tabii, tabii.
Ve birbirimizi tanıdıkça birbirimizle e, nasıl aslında bir, nasıl diyeyim, birbirimize nasıl puzzle gibi bağlandığımızı da görüyoruz. Yani kolektif etkinin tam da merkezinde de bu var. E, sonuçta sivil toplum örgütleri olarak alandaki etkimiz ne yaparsak yapalım çok sınırlı. Örneğin birimiz e, daha e, kırılgan gruplar için e, ne bileyim gıda yardımı ya da barınma yardımı gibi günümüzde de çok önemli olan insani yardım eksenindeki konularda konuşurken bir diğerimiz ebeveyn eğitimi çalışıyor. Şimdi ebeveyn eğitimi aslında barınma olmadan ya da gıda olmadan mümkün olmayan bir şey. Bu kurumlar bir arada çalışmaya başladığında mesela çok daha büyük bir etki üretmeye başladığını görüyorsunuz. Ama bunu bir arada çalışmak o kadar kolay, hani iki dakikada iki puzzle'ı bir araya getirip olacak şeyler değil. Kurumların gerçekten belirli kavramlarda ortaklaşmaları, belirli amaçlarda ortaklaşmaları ve birbirlerinin yapabilirliğine dair daha fazla bilgiye sahip olmaları gerekiyor. Sınırlarına dair daha fazla bilgiye sahip olmaları gerekiyor. Ve bunlara saygı duyabilecekleri konuşma ortamlarına sahip olmaları gerekiyor. Dolayısıyla tanışmanın bir kısmı da ortaklaşmaydı bizim için. Ee, ve hani bizim için önemli kavramlar hangileri? Ee, aynı dili konuşabilmek için e, bunları tanımlamak üzere mesela bayağı zaman harcadık.
E, kimi zaman bu da aynı tanışmada olduğu gibi varsaydığımız bir şey. Yani aynı kavramlardan aynı şeyi anladığımızı varsayıyoruz ama çoğu zaman aslında çok farklı şeyler anlıyoruz. O nedenle ona da ciddi bir zaman ayırdık. Sonrasında derinleşmeye zaman ayırdık. Yani kök sebepleri belirlemeye. Tam bir sorun var ortada. Diyelim ki sorunumuz işte en kabaca kız çocukların e, okula devamı diyelim ya da erken yaşta evliliğe. Şimdi okula devam aslında bir sonuç, bir geriye gidiyorsunuz. Erken yaşta evlenme temel bir mesele olduğu için belki okula devam meselesinin bir sorun olduğunu görüyoruz. Bir alta iniyoruz, onun da başka nedenleri olduğunu görüyoruz. Bir alta iniyoruz. Yani dolayısıyla bu kök sebepleri bulmak için, derinleşmek için çok zaman harcadık. Her bir topluluk bunun üzerine çalıştı, konuştu, tartıştı ve hani o kök sebeplerden hangilerini gerçekçi olarak hedef alabiliriz bunu belirlediler. Son aşamadaysa fikir üretmeye geçtiler. O kök sebeplerin ortadan kaldırılabilmesi için yine gerçekçi şekilde e, ne yapılabilir bunu tartıştılar ve temelde bu üç çözüm topluluğu e, çocuk korumayı ve toplumsal cinsiyet eşitliğini merkeze alan aslında üç model geliştirdi. E, bu üç modelin içerisinde halihazırda aslında var olan programlar da var. E, az önce söylediğim puzzle metaforunda olduğu gibi yani halihazırda var o program, hop geliyor zaten. Henüz mevcut olmayan, bunları bir araya getirebilmek için ihtiyaç duyduğumuz bir nevi e, tutkal programlar sıfırdan geliştirilmeye başladı. Dolayısıyla temelde bir aslında modelleme üzerine çalışıldı. Biz bunlara altyapı modelleri diyoruz. Çünkü bu altyapı modelleri olmadan kız çocukların e, kendi kararlarını verebilecekleri, kendi ihtiyaçlarını ifade edebilecekleri ve oradan başlayarak aslında onların ihtiyaçları doğrultusunda ilerleyecek işler yapmamız mümkün değildi. O yüzden bir nevi altyapıyı kurduk. E, ve o altyapının üzerine önümüzdeki dönemlerde de e, artık çocukların etkin olabileceği, bütün çocukların aslında resmin içerisinde olduğu ama kız çocukların özgün ihtiyaçlarını ifade edebilecekleri daha fazla alana sahip olduğu e, bir aşamaya geçmeye başlıyoruz. Bundan sonraki yolculuğumuz tabii daha şey, hani <laughs> buraya kadar olduğundan daha az karmaşık aslında. Çünkü buraya kadar olan kısım anlatması da yaşaması da gerçekten bir yandan zordu. Bir yandan da ama çok özeldi. Tam da bu aşamalardan iyi ki geçmişiz dediğimiz günlerden de geçiyoruz. Böyle krizli ortamlarda hızlıca yine bir araya gelip, yani mesela depremlerin sonrasında beşinci günde e, bir araya gelip ya arkadaşların bir arada ne yapacağız sorusuna neredeyse herkesin aynı cevap verdiğini duyduk. Bu bence çok etkileyici bir şeydi. Yani herkes beş gün içerisinde sırf kendisi birey olarak e, ne yapacağını, hem kendi kurumu için ne yapacağını hem de Suna'nın Kızları olarak ne yapacağını düşünüp buna e, bir şekilde gönlünü, aklını koyup gelmişti. Ve çıkan cevaplar da neredeyse birbiriyle aynıydı. E, dolayısıyla <laughs> yani biraz sakin dönemlerde diyeyim, <laughs> ortaklaşmayı sivil toplumun ve hatta özel sektörün ve kamunun da tabii zaman ve emek harcaması uzun vadede maalesef krizler çağına girdiğimiz için e, çok daha anlamlı olacak gibi gözüküyor. Hiçbirimiz tek başına bu işlerin altından kalkabilecek güçte değiliz zaten.
Kesinlikle değiliz. Zaten e, Yani var olma nedenlerimiz de farklı tanımlanabiliyor zaten. Hepimiz aynı aynı amaç için, yani nihai amacımız hepimizin aynı olsa da farklı metodlar, farklı konular çalıştığımız için de bir araya gelmek çok besleyici ve çok zengin.
Evet.
Ve dediğin gibi hani dayanıklı kentler çok konuşuluyor son günlerde ama sivil toplumun da dayanıklılığını arttıran bir model aslında siz deniyorsunuz ve çok da çok da iyi yapıyorsunuz gerçekten. Burada şimdi dediğim gibi sivil toplumun biz hep böyle işte hani sivil toplum, sivil toplum güçlenmesi, demokrasi, yerel demokrasi falan filan bu konuları hep tartışırken hep söylediğimiz, hep eksik kaldığını söylediğimiz bir şey de bu sivil toplumun kendi içindeki bu bilgi akışının eksik olması ya da işte bir işbirliğinin eksik olması. Siz bu yani sivil toplum kısmında otuz iki birbirinden farklı yerlerde de hatta bulunan e, sivil toplum örgütün bir araya getirip bu kolektif etkiyi e, kolaylaştırıyorsunuz. Şeyi merak ediyorum, kamuyla e, ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği e, nasıl gidiyor?
Hı hı.
Onlarla bir e, kolektiflik var mı aklınızda ya da onu, onu nasıl e, hayata geçirmeyi planlıyorsunuz?
E, kamu tarafında çok yine e, nevi şahsına münhasır bir yeni deneyime başlıyoruz. Bence çok üzerine düşünülmesi gereken ve umarım sonuçları itibariyle de örnek olabilecek bir işbirliği bu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile beraber depremin öncesinde aslında başlayan bir çalışmayla e, topluluk merkezleri oluşturmak üzere harekete geçtik.
Hı hı.
E, topluluk merkezlerinden kastımız İngilizce'de Community Hub diye geçen yapılar. Community Hub'lar aslında yerel toplulukların hizmetlere erişebilmesi için e, portal gibiler. Yani bir nevi bir köprü, bir kapı, bir e, şey, <laughs> bulamadım başka metafor, <laughs> temel bir giriş alanı sağlıyor ve bu e, community hub'larda temelde sivil toplum örgütlerinin ve kamunun e, hizmetlerini bir arada sağladığı ve e, bu hizmetlerin temelde yerel halk tarafından e, belirlendiği ve yönlendirildiği bir model var.
Hı hı.
Şimdi bu çok ütopik bir model gibi gözüküyor. Bizde toplum merkezleri açısından çok önemli bu konuda yapılan çalışmalar var. Yani özellikle Doğu Güneydoğu'da mesela G A P projesinin e, çevresinde oluşan çatomlar var, çocuk ve gençlik merkezleri var. E, daha hani yerelde Tarlabaşı Toplum Merkezi, Sulukule Gönüllüleri Derneği'nin genel olarak okul e, çevresinde oluşturduğu hub'lar gibi e, çok iyi örnekler var.
Hı hı.
Biz bunları biraz daha genele taşıyıp e, özellikle yerel toplulukların daha etkin e, olabileceği ve kamuyla dediğim gibi sivil toplum arasında köprüler oluşturan bir yapı hayal ediyoruz. E, burada e, ilk modelimizi aslında e, İstanbul'da yapmayı hayal ediyorduk. Ama o İstanbul e, çalışmasını biraz dondurup şimdilik deprem bölgesini önceliklendirmeye karar verdik ve e, deprem bölgesinde büyük ihtimal, yani Maraş'ta kesin, e, diğerleri de Adıyaman ve e, Hatay olacak gibi gözüküyor. Konteyner kentlerde e, Çocuk merkezleri dediğimiz yine bu topluluk merkezli mantığına yakın çalışan kamu sivil toplum işbirliği alanlarını e, bilhassa on iki on sekiz yaş çocuklar e, ve az önce söylediğim gibi kız çocukların özgün ihtiyaçlarını gözeten yerler olarak kurgulamaya başlayacağız. E, bu deneyim bana gerçekten e, umut veriyor ve çok önemli geliyor. Buradan e, üreteceğimiz e, bilgi ve deneyimle daha farklı alanlarda da sırf hani kız çocuk ya da çocuk ya da toplumsal cinsiyet eşitliği değil, e, aslında doğa korumada da böyle şeyler yapılabilir ya da hani çok e, farklı spor e, alanlarında da örneğin. Dolayısıyla bunlar gerçekten e, önemli deneyimler ve hani bakacağız. E, uluslararası tarafta da yani özellikle Birleşmiş Milletler'le yakın temasımız var. E, zaman içerisinde e, daha onlarla da netleşen projelerle ilerlemeyi hayal ediyoruz.
Bu şeyde çok haklısın yani bütün aslında kaynaklar, bütün sektörlerin yani kamuda, e, özelde, sivilde bütün kaynaklarını tabii ki deprem bölgesine e, öncelikli olarak e, tekrardan aktarmayı ya da bütün işte e, projelerin içeriğini, çıktılarını falan revize e, ediyoruz hepimiz e, haliyle e, çok öncelikli olarak e, bölgenin e, ihtiyacı olduğu için. E, bir yandan da tabii bölgeden diğer kentlere göç eden e, bölgeli hani işte, e, iç, iç göç de var artık.
Evet.
E, birazcık aslında göç yani deprem kenti olmayan kentlerde de aslında bir yandan da tabii e, yine e, oradaki işlerimizi de hepimizin e, revize etmesi, e, ona göre bu afet boyutunu hem hem günümüzün e, deprem göçmenleri hem de e, deprem beklenen mesela işte İstanbul'da böyle bir şey olduğunda e, ki o dayanıklılığı e, e, ön hazırlığı nasıl yapacağız diye gerçekten o açıdan da yine çok e, güzel bir şey yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani sivil toplumun dayanıklılığını e, arttırmak için e, bu işbirlikleri için. doksan dokuz depreminden sonra e, çıkan bu yaratıcı o zaman için hep denir ya sivil toplumun e, böyle bir ivme kazandığı bir süreç oldu diye. Galiba bu deprem de yine e, şartlar farklı olsa da sivil toplum için e, genel olarak hani demokratik e, ortam çok daha farklı doksan dokuza nazaran ama e, yine belki buradaki e, yaratıcı uygulamalar ya da yeni uygulamalarla belki dediğin gibi farklı alanlarda da yine işbirlikleri için e, ilham olabilecek.
Evet, yani yerelleşme bu sefer doksan dokuz depremi sivil toplumun bir nevi yeniden doğuşuydu. Hani tam bir milattı. Ee, bu depremlerde yerelleşme için önemli bir milat oluşturacak gibi gözüküyor. Çünkü yani bu kadar büyük bir ülkede gerçekten yerelde dayanıklılığı arttırmadığımız sürece, e, eğitimde dayanıklılığı arttırmadığımız sürece, yani ne yaparsa yap- yapalım bunu yerel ihtiyaçları gözetecek şekilde yapmadığımız sürece yani etkili olmanın mümkün olmadığını görüyoruz. O nedenle yani yerel topluluklara yatırım yapmak, bunu mümkün olduğu kadar hatta mahalle temelli olarak yapmak, hani bölge de değil çünkü bizde yine bir e, kalkınma yaklaşımı olarak bölge öncelikli ama hani e, bölge de çok büyük. <laughs> Her şekilde belirlediğimiz her coğrafi şey aslında çok büyük kalıyor.
Hı hı.
O nedenle mümkün olduğu kadar mahalli olabilecek oluşumlara e, yatırım yapmak gerçekten bundan sonrasında da ülke olarak dayanıklılığımızı belirleyecek en temel faktörlerden biri gibi gözüküyor.
Kesinlikle katılıyorum sana. Hem yerele yapacağımız e, katkı, oradaki oranın kalkınması, hem de yerelin e, daha inisiyatif alabileceği, yani hani şeyin e, yerelden yönetimin de e, çok daha güçleneceği bir modelin aslında bu tip e, durumlarda, bu tip krizlerde ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görmüş olduk. Yani ben doksan dokuzu e, bizzat yaşayan ve sonrasında da e, belediye sivil toplum işbirlikleriyle e, ilerleyen e, şeyin tam göbeğinde olduğum için çok çok net hatırlıyorum ve kıyaslayabiliyorum gerçekten.
Hı hı.
E, yerel inisiyatif cidden ne kadar önemli olduğunu e, görmüş olduk. E, şeyde şimdi birazcık sonuna yaklaştık e, söyleşimizde ama bir damlacık sana şey de sormak istiyorum. E, bu veri meselesi bizim e, çünkü e, söyleşiyi e, yapmamıza vesile olan projemiz e, dediğim gibi veriye dayalı politikaların e, daha e, daha isabetli, daha doğru, daha yaratıcı, e, daha kaynakları iyi kullanan politikalar olacağını, sonuçlarının daha izlenebilir, e, dolayısıyla da daha e, etkili olacağını düşündüğümüz için e, uzun zamandır e, TESEV buna e, odaklı çalışıyor. E, söylediğin gibi bu Suna'nın Kızları'nın beş e, çalış beş topluluğundan bir tanesi de zaten tam da e, araştırma ve veri, e, yani o destek gruplarından bir tanesi TESEV'in de içinde de olduğu. E, bu e, veriyle toplumsal cinsiyet eşitliği ya da işte kız çocukları ve eğitim e, alanı e, sizin e, ön plana çıkan alanlardan bir tanesi. Oradaki e, veri durumunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani sence veriye dayalı karar alınmaya yetecek e, bir durum var mı? E, nasıl bu, bütün bu işte bir yılı aşkın çalışmanızdan sonra o konuyla ilgili e, iyileştirme önerin olur mu? Bir değerlendirme yapabilir misin kısaca?
Maalesef yok. Ee, <laughs> Yani çoğu zaman aslında e, sivil toplum örgütleri olarak e, neredeyse e, hiçbir şey görmeden hareket ediyoruz.
<laughs>
Yani önümüzde bir resme dair bir hissiyatımız var. O hissiyat tabii ki deneyimden ve e, nitel e, en azından araştırmalardan besleniyor.
Hı hı.
Ama Türkiye'deki gerçek duruma dair veri maalesef e, çok erişilebilir değil. Pek çok konuda değil. Eğitim ve e, kız çocuk alanında da değil. Yani genel olarak tabii ki okullaşmaya dair istatistikler yayınlanıyor. Her kademede e, kız ve oğlan çocuk oranlarını görebiliyoruz. Ama örneğin devam oranlarını bilmiyoruz.
Yani kayıt da zaten Türkiye'de şu anda eğitim zorunlu on iki yıl boyunca. Dolayısıyla hani on iki yıllık eğitime zaten dahil değilse bir nevi bir suç işliyor ve bu e, yasal çerçeve dahilinde takip edilmesi daha e, net olan bir kısım. E, ama hani kayıt yaptıran gerçekten nasıl, ne kadar okula devam ediyor? Ya da hani okula devamının önünde ne gibi engeller var? Ya da hani daha da derinlerine inersek meselelerin ve daha da geniş perspektifte bakarsak hangi hizmetlere e, cinsiyet kırılımıyla kimler e, erişiyor? Sırf cinsiyet değil, etnisite, hatta ana dil, şey göç geçmişi, yani birçok faktöre bakarak sonuçta hani biliyoruz ki artık kesişimsellik de çok ciddi bir konu. Yani sırf kadın ve erkek diye meseleye bakmayıp bir de onun katman katman aslında hangi eşitsizliklerle perçinlendiğini de anlamaya çalışmamız gerekiyor. Ama bunlara dair maalesef e, veri e, çok çok kısıtlı. E, o nedenle daha çok dediğim gibi nitele e, dayalı, daha deneyime dayalı, daha yerelden yine beslenen, yerel vurgumuzu bir kere daha yapalım. Yani yerel örgütlerin tecrübelerinden ve e, bilgisinden beslenen. E, ancak bu şekilde kararlar alabiliyoruz. Mesela TESEV'le yapmaya çalıştığımızda Suna'nın Kızları'nda ihtiyaç haritası da hatta bu konuda aktif ve e, FİSA'da e, bir arada çocukların çevresindeki ekosistemi bir nevi haritalamaya çalışıyoruz. Yani neler erişilebilir, neler değil. E, bunu da hatta çocukların kendileri tarafından daha katılımcı şekilde e, haritalamayı hayal ediyoruz. Yani bunu şimdi mesela iki ilçede yapmaya çalışıyoruz İstanbul'da. O bile yani o kadar büyük bir şey ki dünya, evren ki.
Hı hı.
Yani İstanbul'un iki ilçesi dediğimiz şey aslında birçok dünyanın birçok yerinde ülkeye bedel neredeyse nüfuslara sahip. Dolayısıyla bunu devlet yapmadığı sürece bizim yapabileceğimiz tek şey model oluşturmak.
Hı.
Yani böyle bir şey yapılabilir demek, bunu masaya koymak. Ama gerçekte o veriyi tüketici şekilde ya da hani bütün nüfusu temsil eden şekilde dahi e, bulmamız mümkün değil. O yüzden bunlar hani hayal etti, hayallerimiz doğrultusunda yatırım yapılmasını arzu ettiğimiz şeyler.
Çok güzel söyledin aslında. Yani hani çünkü bir seçenekte veri yok deyip hani o şeyi hiç hiç bulaşmamak, ama bizim birlikte yapmak yapmaya istediğimiz şey var olan birazcık veriyle bile ne kadar daha isabetli kararlar alınabilir. Bir de veri olsaydı e, neler yapacaktık? Hani yani bir de bir damlacığıyla bile e, aslında onu farklı şekillerde daha yaratıcı kullanırsan neler yapabilirsin? Ya da dediğin gibi yerelde pilot, hani çünkü veri çok gerçekten zahmetli, işte masraflı falan da bir şey. Minicik pilotla aslında ne kadar ilginç şeyler yapılabileceğini göstermek, model yapmak, model üretmek gibi bir derdimiz var birlikte. Umuyorum dediğin gibi bu şeyler de pilot uygulamalarla gerçekten karar alıcıların dikkatini çekeriz ve e, bütün o kolektif yaklaşımla da e, birlikte bir olup e, çok daha ilginç şeyler yapabiliriz ve vesile olur yaptığımız şeyler başkalarına da. E, çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığın için Burcu.
İnşallah. Teşekkür ederim Itır.
E, e, bu e, söyleşiyi dinledikten sonra bu e, kolektif e, dünyamıza katılmak isteyenler olursa en azından bilgiyi e, web sitenizi bir söyleyebilir misin? E, nereden bilgi alabilir?
Tabii ki sunanın kızları nokta org web sitemiz. Ee, bilgi almak üzere de info et sunanın kızları nokta org'a mail atılabilir.
Sosyal medya hesaplarınızda yine Suna'nın Kızları.
Evet, evet.
Instagram'da e, özellikle var.
Twitter, Instagram, LinkedIn hepsini takip edebilirsiniz.
Oralarda da e, Suna'nın Kızları e, ile ilgili daha detaylı bilgi ve e, kimdir bu e, otuz iki örgüt bir araya gelmişler ve e, yeni bir şey deniyorlar. Onunla ilgili e, bilgi alabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Çok kolaylıklar.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de sağ ol.